Türkiye'den istemeyerek de olsa ayrılmak zorunda kalan genç bir insanın isyanını dinleyelim şimdi.
Bir Avrupa'da yaşamayı ya da Avustralya'da, Amerika'da ne fark etmez. Bir yerde yaşamayı aşırı bir şekilde muazzammış gibi aktaran bir insan görüyorsanız çok yüksek ihtimalle ilk defa yurt dışına çıkan ve daha hayatının birinci, ikinci, üçüncü ayında da orada olan ve orada yaşayan insanlardır bu insanlar. Ve inanıyorum ki ben bu bir noktaya kadar gerçekliği yansıtıyor. Yani ilk ayın heyecanı, işte farklı bir yere gitmek her zaman çok daha heyecan vericidir, değil mi yani?
Doğru söylüyor. Bir seneye kadar falan geliyorsun, tamam mı? Hala turistsin. Ama bir seneden sonra gurbetlik ağır gelmeye başlıyor.
Özellikle İstanbul'un o karmaşasından sonra işte ne bileyim sakin bir Avrupa şehrine geliyorsan ne güzel ya medeniyet falan gibi de düşünüyorsun. Çünkü işte yani evet oturuyorsun, herkes sakin, kavga gürültü çok az gerçekten de, işte kurallı. Abi adımını atıyorsun, arabalar duruyor falan. Doğru, yalan değil ama hayat bundan ibaret olmuyor bir süre yaşamaya başladıktan sonra. Ve aşırı aşırı gezdikten sonra da şunu görüyorsun. Hiçbir yer muazzam değil ve aslında kendi geldiğin yer ve kendi kültürün de gerçekten oldukça zengin ve orada da çok güzel insanlar tanıyorsun. Ana dilinde çok güzel şeyler konuşuyorsun, çok güzel sohbetler yapıyorsun, çok güzel havası var. Ormanından denizine, doğasına kadar bence gördüğüm en iyi yerlerden biri Türkiye gerçekten de. Bunu burada yaşayan Avrupalılar da düşünüyor tabii ki. Çünkü güneşleri yok, enerjileri yok, yedikleri yemeklerin tatları yok. Bunu da kötülemek için söylemiyorum yani. Bence burada yaşamak güzel bir şey ama bizim ülkemizde yaşamak da normal şartlarda berbat bir şey değildi yani. Ve biz gençler olarak bence buralara geldik.
Doğru söylüyor. Bu yemek olayına katılmıyorum. Yemek olayı eskiden de. Şimdi sen istesen bir kuru fasulye canın çekti, gidip en kralından alabiliyorsun. Hatta organiğinden tut normaline alabiliyorsun. Bu artık problem değil diye düşünüyorum. Ama diğer söyledikleri doğru.
Çünkü biz bunlara mecbur bırakıldık gibi hissediyorum ve bu beni çok sinirlendiriyor. Ve buraya geldikten sonra hayatındaki çoğu şeyden vazgeçtin aslında. Aileni her gün görebilme opsiyonundan vazgeçtin. Çat kapı bir arkadaşına uğrayabilme opsiyonundan vazgeçtin. Mahallede tanıdığın manava merhaba deme opsiyonundan vazgeçtin. Çok küçük
Ben böyle insanlara iyi aile sendromundan gelen insanlar diyorum. Yani mesela ben şahsen bu kızın yaşadığını, düşündüğünü, hissettiğini hiç yaşamadım. Çünkü ben Türkiye'de benim aile olsun, şey olsun öyle ağam şahım bir ortamım yoktu. Ortam derken aile ortamı. Aha, arkadaşlarım vardı, gerisi güzeldi eyvallah ama hani o şey yok bende. O öyle anne, baba, kardeş falan hani sağda solda büyüdüğüm için o şey olmadı bende. Ama belli ki bu kız da güzel bir aileden geliyor. O yüzden böyle insanlar çok daha zorluk çekiyor gurbet ellerde.
geliyor ama seni hayata bağlayan ve gerçekten hiç fark etmeden seni çok güvende hissettiren duygularmış bunlar. Ya anneme uğrarım, anneme giderim çat kapı, arkadaşım beni bekler zaten, çayı demler, başıma bir şey mi geldi ararım gibi. Yani çok güzel ve çok güçlü duygularmış bence bunlar. Ve abi sen de şikayet etme falan gibi bir noktadan görülüyor da olabilir ama 3'te hava kararıyor. 3'te hava kararması demek Güneş enerjisiyle çalışıyorsun her canlı gibi. 3'te hayatın kararıyor. Yani bakış açın kararıyor, üretkenliğin bitiyor, ne bileyim. Diyorsun ki ben ne yapıyorum ya burada, dışarı adımı bile atmak
İşte bak bu ben ne yapıyorum sorusu kendinize sordurtmayın. Aklınızı bir şekilde meşgul edin abi. İşte ne bileyim yeni bir kurs olur, yeni bir dil olur, yeni bir şey olur. Bir şey öğrenin, bir meslek yapın. Yani boş durmayın. Boş duran gördüm ben, ya kumardır ya içkidir ya da başka şeylerdir. Bu bizim Türklerde çok yoğun bu. Siz olun abi, kendinizi boş bırakmayın. Ya para düşkünü bile olsanız bir şekilde ne bileyim bir şeye odaklanın ama kendinizi bunu düşündürecek şeye getirmeyin.
istemiyorum yani şu anda mesela ben. Çünkü dışarısı -10 derece geceleri. Hadi gündüz de -6 olsun ve bilmiyorum. Kolay değil bence. Sinirleniyorum çünkü biz oralarda Türkiye'de çok güzel hayatlar yaşayabilecek umudu olan işte ne bileyim böyle gençlerdik ve bizden bu umudu aldılar. Yani bu açıklanabilecek bir his değil gibi. Orada olan herkes buraya gelmeye çalışıyor. Buraya gelen herkes
Çok doğru söyledi biliyor musun? Türkiye çok güzel. Bu insanlar çok güzel bir hayat yaşayabilir. Bu insanların hakkını yerini neyse.
orayı özlüyor. Çünkü abi özleyeceksin yani 25 senedir orada biriktirdiğin her şeyi bırakıp gelmişsin. Tabii ki özlüyorsun. Sonra diyorsun ki ya işte Türkiye'ye dönsem bir kadın olarak güvende olamam. Kazandığım para bir şey etmez. Kiramı ödeyemem. Arkadaşlarım da yavaş yavaş başka ülkelere dağıldı. Yani herkes dağıldığı yerde çok yalnız ama bir umudu da yok. Umudu olmadığı için bir şey kuramıyor falan. Çok yazık yani bizden aldığımız bu gençliğe yazık. Eminim ki herkes bu konuda çok sinirli. Orada yani Türkiye'de kalan da buraya gelen de başka bir yere giden de gidemeyen de zart zurt yani.
Evet, güzel bir isyan. Dedim bunu sizinle paylaşayım. Allah sabır versin, kolaylık versin. Umarım bir şekilde kendini oyalayacak bir şey bulur. Yoksa bundan sonrası bunalımdır abi. Dediğim gibi ben çok gördüm, çok karşılaştım böyle bu tiplerle. Yani bu kızı demiyorum da benim tanıştığım genelde erkek tipleri. Kumar, içki, bunlara çok çabuk alışabiliyorlar. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.